Herkese merhaba. Bugün Arçelik Mall of İstanbul mağazasındayız. Bugünkü konuğumuz değerli Uğur Atik Bey. Günümüzün konusu kahve ve kahve ritüelleri. Konumuzu tanıyalım isterseniz. Hoş geldiniz Uğur Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim siz.
Hamdolsun, bizler de hizmetkarız, çağırdınız, geldik.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim biz sultanların vakfiyesi olan Mısır Çarşısı'nda Galeri Set olarak üç kuşaktır bu ürünleri üreten bir müesseseyiz.
Evet.
Tamamen Türk malı olarak bunları üretiyoruz. dört yüz altmış beş senedir bu topraklarda bu kültür yaşıyor. Bizim şimdi konumuz ne?
Çok güzel.
Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Biz neyi işleyeceğiz? Kahve ritüellerini işleyeceğiz.
Evet.
Biz Osmanlı kahveyle nasıl tanıştık? bin beş yüz elli dörtte Darüssaadet'te. Darüssaadet neresi? Mutluluk şehri denilen başkent İstanbul. O dönem Yemen valimiz Özdemir Paşa kahveyi Darüssaadet'e, yani Mutluluk şehrine getirdi.
Hı hı.
Biz kahveyle tanıştık. O dönemlerde kahve çorba gibi, kuru fasulye gibi, katran karası bir su gibi içiliyordu. Tencerelerde kaynatılıyordu.
Kaynatılarak.
Sonra biz Osmanlı ne yaptık? Kahveyi kavurmayı öğrendik. Kahveyi kavurduktan sonra kahveyi çekmeyi becerdik. Bütün bunları becerdikten sonra işte kahveyi bütün halkımıza tanıttık, bu şekilde tanıttık.
Bu şekilde tanıttık.
Türk topraklarında yetişmeyen bir meyveyi bütün dünya Türk adıyla tanıdı.
Çok güzel.
Şimdi bizim bu kahveyi içebilmemiz için neye ihtiyacımız var? Bir takım kaplara ihtiyacımız var. Biz bu kaplara ne diyoruz? Fincan.
Hı hı.
İşte Osmanlı'nın sarayında kullandığı gerçek Türk kahve fincanının özelliklerini bu fincanların üzerlerinde özetleyebiliriz. Altı geniş üstü dar olan kahve fincanı son yudumu içene kadar köpüğü dağıtmaz. İncelik ve form kahveyi katiyen soğutmaz. Kulpta görmüş olduğunuz eğim, sağlaksanız sağ elinize, solaksanız sol elinize oturur.
Her iki elimizde de kullanabiliyoruz rahatça.
Bunlar Türk kahve fincanının karakteristik özellikleridir. Şimdi biz bu karakteristik özellikleri bu fincanların üzerlerinde toparladıktan sonra biz bu fincanları ne yaptık? Renklendirdik. Ama renklendirirken de ne yaptık? Bunlara bir anlam kattık.
Bir anlam kattık, evet.
Tutun fincanınızı, ben de kaldırıyorum. on altıncı yüzyılda Darüssaadet turkuaz ve pembeyle başlar. Başlangıçtır, saflıktır ve masumiyettir. Onun için yeni doğan çocuklara bu renk giysiler giydirmiyor muyuz? İşte bu oradan geliyor.
Evet, aynen öyle.
Kırmızıyı alınız. Kırmızının bir diğer ismi Türk kırmızısıdır.
Mercan kırmızısı diyoruz. Sultanahmet Camii'nin içindeki karanfiller, bin dört yüz elli sekiz Kasımpaşa Piyale Paşa Camii, Topkapı Sarayı'nın harem dairesinde Sultan ikinci. Murat'ın has odasında kullanılan bir renktir ve bizi temsil eden tek renktir.
Hı hı.
Evet, laciverte geçelim şimdi.
Bu da en kuvvetli dönemiydi zannediyorum.
Kanuni dönemini lacivertle özdeşleştiriyoruz.
Evet.
Hükümdarlığın rengidir. Onun için bizi yöneten liderler bu renk giysiler giymezler mi?
Hı hı.
İşte o da oradan geliyor.
Evet. Çok güzel.
Evet, Osmanlı'nın zirvesi, Hilafetullah makamı yeşil. Osmanlı gücün, kudretin ve adaletin kendisine Allah tarafından verildiğini kabul etmiştir. Sufi dervişlerin de besin kaynağı doğa olduğu için doğanın rengi olan yeşili kendisine renk seçmek suretiyle Allah'a olan bağımlılığını tasdik etmiştir. Evet, son dönemdeyiz. Sarı. Artık duraklama başlıyor, hüzün başlıyor. İşte o dönemin rengi de sarıdır.
Temsilen sarı.
Sonbaharın rengi değil midir?
Evet.
İnsan sevgilisine ayrılırken sarı gül vermez mi?
Doğrudur.
Evet.
<laughs>
Şimdi fincanları tanıdık. Bu fincanlardan kahve içebilmemiz için, kahveyi pişirebilmemiz için neye ihtiyacımız var?
Tabii ki cezveye.
Bizim bakır bir cezveye ihtiyacımız var. Bakır kahve cezvesinin içinin mutlak surette kalaylı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bizim bu kahveyi pişirebilmemiz değil, kahve pişirilmez. Kahveyi sürebilmemiz için ilk önce meşe kömürüne ihtiyacımız var. Meşe kömürü kor olur. Meşe kömürü kor olduktan sonra ortası açılır. Bir avuç fındık kabuğu atılır. Fındık kabuğu da kor olduktan sonra kahve sürülür. İlk önce ne yapıyoruz? Bir tutam telve. Yani ilk önce kahveyi boşaltıyoruz.
Kahve. Hı hı.
Bir Türk kahve fincanının hacmi seksen C C'dir. seksen C C kahve üretebilmeniz için sizin yedi gram kahveye ihtiyacınız var. yedi gram kahve de iki çay kaşığına tekabül eder. İlk önce iki kaşık neye atıyoruz? Kahveye atıyoruz.
Kahveyi koyuyorum. O iki kaşık kahveye eşdeğer olan yine Arçelik'in telvesinin içerisinde çıkan kaşığımız var.
Çok güzel.
İki fincanlık olarak
Evet. Sonra ne yapıyorsunuz?
suyumuzu ekliyoruz.
İki fincan için fincanın ölçüsünde su atıyorsunuz içerisine.
Şöyle.
Buyurunuz.
Ops.
Harikulade. Ne yapıyorsunuz şimdi? Kaşığı veriniz bana. Kaşığı yan tutarsanız eğer kaymaklı kahve olur.
Hı hı.
Yani biz şöyle karıştırıyoruz ya bunu.
Evet.
Bunu şöyle yan bir şekilde birkaç defa karıştırıp bırakıyorsunuz. Ve işte o meşe kömürünün üzerindeki fındık kabuğunun üzerine kahveyi sürüyorsunuz. Kahve yavaş yavaş, ağır ağır kaynamaya başlıyor. Kaynadıktan sonra ilk önce köpüğünü alıyorsunuz. Bir daha sürüyorsunuz, ortasını alıyorsunuz.
Bir taşım daha.
Bir daha sürüyorsunuz, telvesini alıyorsunuz.
Tamam.
Bugünkü hayat şartlarında, bugünkü teknolojide
Evet, meşe e, kömürünü, fındık kabuğunu bulamadığımız zamanlarda.
siz hanımefendiler zaten çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Eve geldiniz, böyle bir imkanları sağlayamıyorsunuz.
Evet.
E Arçelik ne yaptı? Bütün bunların hepsini bu makinede ortaya getirdi.
Kapsayan bir makine çıkardı. Aynen öyle.
Hadi bakalım siz de şimdi bir Arçelik olarak kahvenizi yapın, ikram edin, biz de içelim.
Tabii ki. Tamamdır. Ürünümüz indüksiyonlu olduğu için zaten közde kahve tadı veriyor. Ölçü kaşığımız da içinde. Bahsettiğiniz o iki kaşığa tekabül eden ölçü bunda mevcut. Ayrıca fincanla ölçmemize de gerek yok. Zaten ayar tuşları var bunda.
Tamam.
Fincanımıza göre bu şekilde ayarlıyor.
Çok güzel. Peki pişme süresine kadar?
Pişme süresi de iki üç dakikayı bulabiliyor. Yani koyduğumuz veya ayarladığımız, eklediğimiz cezve adedince değişebiliyor.
Siz hanımefendilere bir hayli vakit kazandırdı, değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Evet.
<laughs>
Hadi bakalım lezzeti nasıl olacak? Şimdi de lezzetini görelim.
Biz makinemizden eminiz. Tabii ki de tadalım. Tekrar bakalım.
Ama sizin şimdi bu kahve fincanlarından kahve içebilmeniz için ve bu makineden kahve ikram edebilmeniz için ilk önce iki aşamadan geçmeniz gerekiyor saray usulüne göre.
Hı hı.
Zaten saraydan içeriye teşrif ettiğiniz zaman siz hanımefendileri ilk önce soyunma odasına alırlar.
Evet.
Soyunma odasından içeri giren, yani evlerinizdeki antre. Hanımefendi kendisine bir çeki düzen veriyor. Düzeltin üstünüzü. Tam kapıdan içeri girerken sizi halayık karşılar. Neyle? Gülbahar sahanla. Üzerindeki gül yoncasından mütevellit zaten ne ikram eder? Ne olabilir bunun içinde?
Lokum olabilir.
Gül kokulu lokum. Önce bir lokum ikram eder.
Şöyle.
Ama burada size lokum ikram edilmedi. Bir mesaj verildi. Mesaj ne? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. O mesajı aldıktan sonra sizi içeri buyur ediyorlar.
Hemen alacağım bunu.
Ve siz içeride mevkinize uygun yerlere oturtturulduktan sonra kahve servisi başlar. Kahveler piştikten sonra servisi de sizden göreceğiz.
Şu anda da pişti zaten kahvelerimiz.
Hadi bakalım. Boşaltınız. Hangi dönemde kahvenizi içmek isterseniz onun içerisine.
Bugün ilk videomuz olduğu için başlangıç olarak ya pembe ya mavi ama üstümle de uyumlu olması açısından maviyi tercih edebilirim.
Evet. Tamam, pekala. Ben de kırmızıyı tercih ettim.
Tamam. Şimdi sizin seçtiğiniz.
Evet. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet. Buyurun.
Biz kahvenin içerisine neden şeker atmadık? Çünkü o dönemlerde şeker yok. Biz şekeri tanımıyoruz.
Hı hı.
Bir tutam telveyle suyun aşkıdır kahve. Ama kahvenizin yanına bir gül kokulu lokum oturtursanız Eğer kahvenin tadı size acı gelirse ilk önce lokumu ısırırsınız, ağzınızı tatlandırırsınız, tatlı ağzın üzerine kahve içersiniz.
Bu şekilde dengeleriz.
Eğer, eğer normal bir kahve içmek isterseniz ilk önce bir bardak su içer, ağzınızın pasını atar, sonra temiz ağızla kahve içersiniz.
Çok güzel.
Şimdi bu kahveyi ikram edebilmeniz için sizin bir tepsiye ihtiyacınız var. Bu da on altıncı yüzyıldaki klasik tepsi. Fincanları üzerine oturtuyorsunuz. Tutunuz tepsinizi.
Bunu biliyorum.
Davetli sayısı ne kadar fazla olursa olsun, evin kerimesi ya da hanımefendi misafirin karşısına gelir, ikram ediniz. Bravo, tebrik ediyorum. kırk derece bir açıyla duruyorsunuz.
Evet. Evet.
Ben kahvemi alıyorum.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Bakalım Arçelik makineniz kahveyi nasıl pişirmiş? Bir tadalım.
Bu konuda iddialıyız.
Çok başarılı. Çok başarılı.
Zaten Arçelik kahve makinesi ilk Türkiye'ye getiren firma.
Evet. Evet.
Bütün bu kahve firmalarında da yine Arçelik'in kahve makineleri kullanılıyor.
Evet.
Bu konuda biz gerçekten iddialıyız. Müşterilerimiz de aynı şekilde dönüşleri. O gün sizin mağazanızda hatırlarsanız bir bayan vardı biz sizinle görüşmeye geldiğimizde.
Evet. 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 Evet.
Ee, normal rutin bir şekilde fincanları konuşuyorduk. Arçelik'ten bahsediyorduk.
Evet.
Bayan ben de kahve makinesi kullanıyorum demiş. Onu videolarında paylaşmıştık kendi hesabımızdan. Gayet güzel.
Bir de kız isteme töreninin vazgeçilmezidir Türk kahvesi malumunuz.
Evet.
İsterseniz şimdi bir de kız isteme töreni yapalım. Her kız annesi kızını istemeye gelmeden önce on altıncı yüzyıl klasik altı tane kahve fincanı, bir tane kahve tepsisi, aynı renkli olmamakla birlikte bir gülbahar. Bunlara sahip olmak zorunda. E bir de Arçelik kahve makinesi tabii ki. Kahve yapacaksınız ya.
Evet. Evet, o heyecanla nasıl yetiştireceğiz, nasıl yapacağız?
Tabii nasıl yetiştireceksiniz?
Aynen, şekerli bile tuzlu bile yapılabiliyor.
Asla, sakın, sakın.
Aa,
Daha dünyaya gelmemiş evlatlarınızın babası karşınızda. Damat daha dünyaya gelmemiş evlatlarının annesini almaya gidiyor. Hayatının en mutlu gününde o çocuğun ağzı acıtılır mı? Bence çok çirkin bir hareket. Asla böyle bir şey yok. Bizim kültürümüzde böyle bir şey yok. Yapabileceğiniz en güzel kahveyi, sunabileceğiniz en güzel bir fincanda bedi bir hünerle sunmak mecburiyetindesiniz. Bu da sizin ailenizden aldığınız kültür.
bu bizim kültürümüz diye biliyordum ben ama değil galiba.
Tabii ki. Hayır efendim.
Tuzlu kahve.
Son zamanlarda genç kızların muziplik olarak ortaya çıkarttıkları bir dedikodu. Öyle bir şey yok asla. Şimdi sizi istemeye geldiler.
Tamam.
Allah hepimizin evlatlarını hayırlı insanlarla karşılaştırsın.
Amin, amin.
Sizi istemeye geldiler.
Herkes kapıdan içeri girerken siz karşılayacaksınız. Ne diyeceksiniz? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
İlk önce bir gül kokulu lokum ikram edeceksiniz. Mesaj ne? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Tatlı konuşalım.
O mesajı aldıktan sonra misafirleri içeri buyur edeceksiniz.
Tamam.
İçeride misafirler yerlerine oturduktan sonra siz evin kerimesi yani genç kızı bir bardak suyu bir dudak payı olmak kaydıyla kayınvalidenizin karşısına götürüp ikram edeceksiniz.
Suyu.
Evet. Eğer derse ki kayınvalide, kızım ben senden su istemedim, bana su niye getirdin? Siz de diyeceksiniz ki bana ait olanı almaya geldim diyeceksiniz. Size ait olan ne? Kayınvalidenizin karşısından, kayınvalideniz sizin karşınızda ilk önce ağzından bir dua çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Hani bu su içecek ya, bir Allah razı olsun diyecek.
Oo, çok güzel.
Su gibi aziz ol diyecek.
Evet.
İşleriniz hep su gibi aksın diyecek. Yani kayınvalidenize ilk önce bir hayır dua almanız gerekiyor.
Dua almamız için ikram ediyoruz.
Evet, onun için ilk önce bir su götürdü. Kayınvalide suyu içer. Kayınvalide suyu içtikten sonra isteme töreninden önce siz hanımefendi kahve yapıyorsunuz Arçelik'te.
Hı hı.
Yapınız kahvenizi.
Evet. Tekrardan.
Fincanlarınızı oturtunuz tepsinin üzerine.
Doğum, bunları mı yapalım?
Bu sefer bunları yapınız. Değişik olsun.
Tamam.
Şöyle. Şöyle olsun.
Çok da uyumlu oldu. Çok güzel oldu renkleri.
Evet, gayet güzel oldu. Şimdi o akşam ayağınıza bu kadar topuklar olacak. Sürekli artık bir zahmet gideceksiniz, geleceksiniz, gideceksiniz, geleceksiniz. E oraya gelenler de size bakacaklar. Ha diyecekler. Bu kız bu kahveyi bu kadar güzel yaptıysa eğer tamam bizim oğlanı nasıl olsa halleder diyecek. <laughs> Ve ondan sonra siz de çok artı bir puan almış olacaksınız. Bunda da en büyük destekçiniz ne?
Arçelik telve.
Kahve makinesi ve Galeri Set'in fincanları.
Fincanları. Aynen öyle.
Evet. Gerçekten bakır cezve tadı var kahvede.
Aha, evet. Yani çıkış amacı reklamı oydu zaten bunun.
Yani evet, evet, evet,
Bakır e, lezzeti vermek. Kahvelerimiz oldu.
evet,
O sizin bahsettiğiniz üç açım bunda da var.
evet,
Üç defa köpük yükseliyor, alçalıyor. Şöyle.
evet. Çok başarılı oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi kahve ikram ederken hiyerarşi sırasına göre gidiyorsunuz.
Tamam.
Yani rütbeli kişiler varsa rütbeli kişilerden başlıyorsunuz. Yani bir vali, bir kaymakam varsa önce vali, sonra kaymakam, sonra.
Hı hı.
Ama rütbeli kişiler yoksa yaş sıralamasına gidiyorsunuz. Önce büyük baba, işte anneanne, babaanne, dede ve ondan sonra kayınpeder, kayınvalide, sonra delikanlı ve siz.
Büyükten küçüğe doğru.
İkram edin bakalım.
Buyurun.
Evet. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Muhteşem güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bu şekilde büyükten küçüğe doğru
Evet, evet. Kız isteme merasimi de böyle devam ediyor. Sonra bize de ne demek ki, ne demek düşüyor, ne demek kalıyor?
kalıyor.
Allah mesut ve bahtiyar eylesin.
<laughs> Çok güzel.
Allah tamamını erdirsin. Allah size de sizin gibi hayırlı ve sağlıklı evlatlar versin diyoruz.
Amin.
Ve bu şekilde kahve merasimini tamamlıyoruz.
Amin. Bugünkü konumuz Türk kahvesiydi. Türk kahvesi ve ritüelleri. Bugün burada bizi yalnız bırakmayan tarih araştırmacısı Uğur Atik Bey'e desteklerinden ve katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hoş geldin.
Sizinle birlikte olmak bizim için de bir gururdu. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederiz.
Allah hayırlara vesile etsin.
Amin. İnşallah diyelim. Şöyle de kapanışı yapalım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videolarımız bu şekilde farklı ürünlerle devam edecek. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine son sözü Uğur Atik Bey'e bırakıyorum.
Evet, gerçek bir Türk kahvesi içebilmeniz için gerçek bir Türk kahve fincanına ihtiyacınız var. Bunu Galeri Set'ten. Bu kahveyi yapabilmek için de çok özel bir makineye ihtiyacınız var. Onu da Arçelik'ten. Her kız annesi bunları almak, kullanmak ve evlatlarının mürüvvetlerini görmesi niyazıyla diyelim. Hoşça kalınız, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.